Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Farcı Bekir. Bugünkü videomuz yine bir stop tamiri. Şu şekilde iki tane kırığımız var. Daha doğrusu bir tane şu parçamız var. Şöyle bir parçamız var. Bir de şurada hiç olmayan bir bölgemiz var. Parçası olmayan bölgemiz var. Normalde bunu size şöyle göstereyim. Normalde bunu bu parçayı buraya birleştirip şuraya yama atmayı düşünüyordum. Fakat elimdeki yamayla bu yani belli belirsiz uyumsuz oldu. Yani nasıl diyeyim, karşılaştırmalarımda uyumsuz oldu. Onun için şu bölgeyi komple kesip şu bölgeyi komple kesip tekrardan yama yapacağım. Ama müşterimle benim görüşmem normalde şu şekildeydi. Şöyle söyleyeyim, şu şekildeydi yani. Biz biraz belki biraz daha uğraşacağız. Yani şu şekilde anlaşma yapmıştım. Şimdi şu konuya da değinmek istiyorum. Yine değiniyorum. Her videoda da belki değiniyorum da. Arkadaşlar ben far tam şey far temizlemeyi zaten detaylı videolarını defalarca yaptım. Anlatımını, far nasıl temizlenir. Yani bu videoları izleyen adam kendi farlarını temizleyebilir. Fakat stop tamirini paylaşma sebebim bilgi amaçlı değil arkadaşlar. Sadece bana müşteri yazdığında kardeşim bana bir referans göster diyor adam doğal olarak. Sen ne yapıyorsun burada diyor. Ne yapıyor? Yani ben diyor tam bize şu kelimeyi kullanıyoruz. Biz buraya yama atacağız. Atıyorum belli olursa ek yerlerinin çizgi haline belli olacak, dışı pürüzsüz kalacak. Bu iki cümle çok kabalama bir cümle. Müşteriye de hak veriyorum bu yüzden. Müşteri de anlamıyor. İçine belki adamın kafasına böcüklenme geliyor. Onun için bu videolar hazırlama sebebim bu arkadaşlar. Yani bu bilgi bilgi amaçlı. Ha şöyle de bir durum var. Ben bunların hepsini zaten kendim keşfettim. Zımparasını, işte kesimini, ben şu Dremer'de bizim vız vız diye tarif ettiğimiz Dremer olması lazım ismi. Onu dahi ben kendim keşfettim zamanla. En azından ben bunları videoda gösteriyordum zaten. Bir ikinci şey, bir, bir diyeceğim de yani arkadaşlar ben bu stop tamirini öğrenmek için izliyorum diyen arkadaş varsa yani kimse kusura bakmasın. Ben sadece dediğim gibi müşterime bilgi amaçlı. En azından benim için de iyi oluyor. Atıyorum yani bana reklam oluyor. Çünkü ben genelde hep TikTok'tayım. TikTok platformunda ben aktifim. Çünkü yüz yirmi iki bin tane şu an akt-, e, takipçim var. Birebir kendi kastım takipçim var. Orada keşfette insanların karşısına rastgele çıkıyor. Ama burada öyle değil. Mesela bir müşterimin stopu kırıldığında Google'a stop tamiri yazdığında benim YouTube'daki videolarım çıkıyor. Ben sadece kendi ekmeğimi buradan kazanmak için, yani YouTube'dan kazanmak için ben bu videoları atıyorum. Yani ben YouTube'dan bir para alayım, oradan bir para alayım, bunun şeyinde değilim yani ben. Çünkü Bana ne iz, ne getirisi yapabilir ki? Benim izlenmelerim zaten beş yüz tane, altı yüz tane, yedi yüz tane. Allah bereket versin. O beş yüz altı yüzden muhakkak ben beş altı kişinin stopunu tamir etmiş oluyorum zaten. Çünkü yine diyorum adam Google'a yazıyor. Stop tamiri, far tamiri. Benim videolarımdan karşılıyor. Atma sebebim bu yüzden yani arkadaşlar. Yani ben bil, ben, ben size bu stop tamirini öğreteceğim hiçbir zaman demedim. Ama far temizlemeyi elimden geldiğince zaten videolarda tek tek, özellikle bir tane videom var. Far nasıl temizlenir ile ilgili. Yani yanlış olmasın kırk dakikalık bir videom var benim yani. Hiçbir tane YouTube'da o kadar platformu gezin, bu derecede anlatımlı bir video kesinlikle bulamazsınız. Ama diyeceğim, neyse lafı da uzatmayayım, diyeceğim bu arkadaşlar. İşimize başlayabiliriz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Stopumuzu şöyle göstermek istiyorum. Sabah dediğim gibi <laughs> ya da videonun başında dediğim gibi komple değiştirdim arkadaşlar. Çünkü kamerada ne kadar belli bilmiyorum ama bakın kendi desenleri var. Kamera odaklamadığı için belli olmuyor çünkü ışık mı patlıyor artık bilmiyorum. Kendi desenleri var. Onun için komple değiştirdim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.